Merhaba, hepinizin bildiği gibi ChatGPT fiyatları çok yüksek. Ben şimdi size hem ChatGPT hem de diğer farklı yapay zekaları nasıl sınırsız, ücretsiz kullanabileceğinizi göstereceğim. Şu an ChatGPT'de normal bir sayfayı görüyorsunuz. LM Arena sitesinde bütün yapay zekaları buradan seçebilirsiniz. Ben şimdi size örnek göstermek için Grok 4.1 ve Gemini'yi açtım. İkisine de soru sorduğumuzda kod da yazabilecek, diğer şeyleri de yapabiliyor olacak. Mesela Nano Banana ile resim üretelim. At ile koşan insan diyelim. Çok basit bir görsel üretmesini isteyeceğiz. Peki bu site neden ücretsiz? Bunu siz sormadan ben söyleyeyim. Bunu Amerikalı bazı yatırımcılar fonluyor ve bu yatırımcılar burada üniversite öğrencilerinin yararlanması için bunu fonladığını söylüyorlar. Görüyorsunuz, hemen bir görsel üretti ve gerçekten çok iyi kalitede üretebiliyor. Hemen yeni sekmede açalım. Görüyorsunuz, full kaliteli. Hiçbir piksel kaybı yok. LM Arena sitesinde daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir özellik daha var. Aslında bir taraftan da onu göstermek istiyorum size. Herhangi bir yapay zekayı başka bir yapay zeka ile karşılaştırabilirsiniz. Bizim şu an kullandığımız Direct Chat. Yani tek bir yapay zeka ile konuştuğumuz durum. Burada slide yaptığımızda Claude ve Claude 4.5 ve Gemini'yi karşılaştıralım. Şimdi at ile koşan insanı ikisi de yapsın bakalım. İlk önce ben bunu çok kullandığım için şu an benden insan olduğumu doğrulamamı istedi. Ama normalde size bunu söylemeyecektir. Çünkü siz buraya normal ChatGPT'ye giriş yapar gibi Gmail'inize giriş yapacaksınız ve istediğiniz kadar kullanıyor olacaksınız. Ben az önce bununla 3-4 saat boyunca farklı yapay zekalarda kod yazdırdım, uygulama geliştirmek için. O yüzden çok fazla kullandığım için beni yapay zeka gibi algılamış olabilir. Bu arada bu kodlarda, promptlarda siz ne kadar detay verirseniz o kadar iyi bir sonuç vereceğini düşünüyorum. Bu zaten az önce gördüğümüz ChatGPT'nin, pardon, Gemini'nin yapay zekası. Hunyuan da bu arada Çin'in ileri seviye bir yapay zekasıdır. Bir taraftan da şuna bakalım. Hunyuan'ın burada oluşturduğu biraz daha gerçeküstü bir reklamda falan kullanmak isterseniz. Battle diyelim. Burada da yine at ile koşan insan diyelim. İnsan olduğumu doğrulamamı istiyor çünkü 3 farklı yerde şu an kullanıyorum. Şunu bir kapatalım bence. Önemli olan şu an ikisinin performansını böyle kıyaslayabiliyor olmamız. Ayrıca burada neler var? Aslında bu uygulamanın varoluş amacı şu: Bütün dünyadaki yapay zekaları kıyaslayabilmek. Mesela yazı yazdırmak istiyorsanız şu an dünyadaki en iyi skoru alan 9000 oyla, 9800 oyla Gemini, sonra Grok, daha sonra Claude. Böyle böyle ilerliyor. Bir web design yapmak istiyorsunuz, yeni bir web design yapmak istiyorsunuz, yeni bir Web sitesi geliştirmek istiyorsanız o zaman burası size göre. Buna göre bu Claude'u seçerek daha kolay ve daha tasarım olarak iyi şeyler yapabilirsiniz. Burada yine fotoğraf oluşturucu olarak bizim seçtiğimiz şeyler daha başta. İnternette bir arama yapmak istiyorsanız Grok diyor. Grok Fast en hızlısı. Bu arada gerçekten doğru. Ben kendim kıyasladığım için söylüyorum size. Çünkü Grok şu anki gerçek veriyi çekebilmede kendi Twitter kullanıcılarının verilerini alıyor. Herhangi bir olay oldu, diyelim deprem oldu. Bunu 1 milyon kişi tweet atıyorsa artık bu veri doğrulanmış ve gerçekten kullanılabilen bir veri oluyor. Diğer Gemini gibi veriler biraz daha haber sitelerinden çekiyor. O yüzden gerçekten Grok'u kullanmanızı tavsiye ederim. Video oluşturmada Veo 3 çok uzun süredir gerçekten birinci sırada. Evet. Şu an burada da hangi standartlarla neden birinci sırada onları detaylı görebiliyorsunuz. İşte Gemini hangi konularda birinci, hangilerinde başka bir sıralamada diyeceğim ama hepsinde birinciymiş zaten. Grok neden ikinci, hangi şeylerde? Bakın zor istemlerde, zor şeylerde Grok ikinciymiş. Kodlamada 1 diyor. Burada bir hata var galiba. 1 1 1 diyor. Çok altlarda hiç bilmediğimiz yapay zekaları da göreceksiniz zaten. Qwen'in, işte Reka'nın, Mistral'ın Türkiye'de bilinirliği yok diye biliyorum. Zaten 150. sıralamada falanlar. Ben bunu size neden öğretiyorum? Aslında burada herhangi bir para harcamadan dünyanın en iyi yapay zekalarını kullanabileceksiniz. Yan yana kullanmak isteyebilirsiniz. İki farklı yapay zekayı savaştırabilirsiniz. Ama ben doğrudan chat'i kullanmak istiyorum derseniz mesela size çok kolay bir şey göstereceğim şimdi. Doğrudan sohbette direkt şu resim kısmını kapatalım. Ben de neden böyle diyorum. Resim kısmı açık olduğu için öyleymiş. Mesela Claude'da bir uygulama geliştirmesi isteyelim. Hesap makinesi oluştur diyelim. Detaylı olsun. Burada kod kısmına tıklıyoruz. Şöyle ben bunu çok kullandığım için şu an bunu yapmadı. Şunu aldım. Temizle dedim. Bir daha buraya geldim. Savaşta değil. Direkte. Şöyle aldım. Şimdi Gemini oluşturuyor. Bakalım Gemini nasıl bir şey oluşturacak. Bir süre beklememiz gerekiyor çünkü burada farklı şeyleri de test ediyor. Bütün modüllerin çalıştığına emin olup bize gösteriyor. Daha sonra buraya herhangi bir ayar eklemek isterseniz o daha hızlı ekleyecektir. Aslında burada ChatGPT'de gördüğünüz bütün olaylar burada da var. Bakıyoruz nasıl oluşturacak. Şu an çok ileri seviyede tamamladı diyebilirim aslında. Kod kısmını tamamen yaptı. Şu an tasarım kısmında yoğunlaşıyor. Düzenledi HTML olarak da. Bakalım sonuç nasıl çıkacak? Sizi tatmin edecek mi? Uygulama hazır dedi. Şu an gösteriyor bize. 89 eksi 9 diyelim. 80. Şu an çok basit yaptı arkadaşlar. Normalde siz bunun rengi şöyle olsun, gölgelendirmesi böyle olsun, ayarları olsun, geçmiş şurada gözüksün, burada gözükmesin, düğme burada olsun, ana sayfaya şuradan gidelim gibi bir şeyler ekleyebilirsiniz. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Birçok yapay zekayı burada burada bulabiliyor olacaksınız. Gerçekten ücretsiz böyle bir site dünyada yok bundan başka. O yüzden kullanmanızı tavsiye ederim. Hoşça kalın.